Arkadan araba gidiyor.
Dikkat, polis konuşuyor. Toplanan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz basın açıklaması ile ilgili Beyoğlu Kaymakamlığı'nca yasaklama kararı bulunmaktadır. Güvenlik güçlerine zorluk çıkarmadan derhal dağılın. Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Savcılığın
Dikkat dikkat, polis konuşuyor.
Nisan'da buradaki
Toplanan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz basın açıklaması ile ilgili Beyoğlu Kaymakamlığı'nca yasaklama kararı bulunmaktadır.
Neden engelliyor?
Güvenlik güçleri
Kaymakamlık Anayasa Mahkemesi değil.
Peki kaymakamlığın yasaklama kararı almaya yetkili olduğunu hepimiz de biliyoruz.
Ama biz bir şiddet uygulamayacağımızı biliyorsunuz.
2911'e göre alabilir.
Yapmadığımızı biliyorsunuz.
Ben 3 kişiyle konuşuyorum.
Barışçıl Barışçıl bir basın açıklaması yapacağız.
O kadar büyük yetkim yok.
Yani bu dünyanın hiçbir yerinde engellenmez. Siz de biliyorsunuz.
Gel gel.
Bir kez daha. Ve şu anda da yine kameraman arkadaşım görüntülerimizi gösterdi.